Esselamu Aleyküm Rahmetullahi Berekatühü kardeşim. Kardeşim Müslümanız değil mi? Elhamdülillah. Ve ne var ki bir Müslüman için hayatında en önemli noktalardan bir tanesi, hatta onların en önemlisi diyebileceğimiz Allah'ın bizden hoşnutluğudur değil mi? Pekala sana desem ki çok basit bir şey yapacağız beraber ve bu Allah'ımızı hoşnut edecek. Ne dersin? İstemez misin? Öyle bir şey yapmaktan bahsedeceğiz ki bunu yaptığımız an Allah bizden hoşnut olacak. Bunu sen de ben de eminim ki gönülden istiyoruz. O zaman hazırsan veriyorum. Kardeşim işte o ezanla çağrıldığın vakit, saftaki yerine koştuğun an, o an var ya Allah bizden hoşnut olacak. Hepsi bu. Bundan ibaret. İşte bu kadar. Yani ezan okunduğu vakit onlar vaktinde ve gereğine uygun olarak namazlarını kılarlar diyor ya Mevlamız Mü'minun suresinde. Tam olarak bundan bahsediyorum. Allah'ın bizden hoşnut olması için kardeşim yapacağımız şey ezanı duyduğumuz an vaktinde, safta bize ayrılmış yerin içerisinde yer almak. Hepsi bu. Allah razı olduğu mümin kul profilini bizlere açıklıyor kardeşim. Ya Rabbi biz senin razı olacağın, hoşnut olacağın bir eylemi yapmak istiyoruz. Namazları vaktinde kılacağız diyelim mi? Ha, bu arada ezan okunuyor. İstersen saftaki yerimizi alalım. Hadi. Esselamu Aleyküm, rahmetullahi berekatuhu.